Emir, sen şimdi ne yiyorsun?
Patates.
Patates cips. Kim yaptı onu?
Anne.
Güzel yapmış mıyım?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Senin o bakışlarını ne yaparım ben? Emir. Maillerini mi okuyorsun anneciğim sen?
Evet.
He? Kimlerden gelmiş mailler?
O kadar.
Sen iş adamı mı oldun?
Evet.
Allah Allah. Peki ben şimdi sana ne yedireceğim?
Muz mama.
Muz mama. Peki muz mamanın içine ne kattım ben? Kefir katmış olabilir miyim?
<laughs>
Evet, orada burada oğlumun muz maması var. Yavaş ye, tamam mı? Hepsini ağzına atma.
Bak kalkın.
Hepsini ağzına attın, fark ettim.
Anne.
Efendim? Canım. Evet.
Bak.
Onun adı ne? Ne onun adı anneciğim?
Bu benim.
Hayır, o benim.
Benim.
Hayır, benim o.
Birisi benim.
Hayır, o da benim.
Birisi benim.
Benim. Onların hepsini babam bana aldı.
Benim.
Onların hepsini babam bana aldı. Patatesleri de bana aldı.
Bu benim kardeşim.
Hayır, onların hepsi benim.
Bu benim.
Benim.
Bye bye.
Bye bye.